Fethiye'nin sevilen koylarından Karaot Plajı, halk plajı olarak hizmet vermeye hazırlanıyor. Plaj ücretsiz ve konforlu bir şekilde vatandaşların kullanımına sunulacak. AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Kadir Sarıhan, konuyla ilgili yaptığı açıklamada Fethiye'nin yıllardır beklediği bir talebin daha yerine getirileceğini belirtti. Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürü Hacı Abdullah Uçan'la yapılan görüşmelerin olumlu sonuçlandığını aktaran Sarıhan, plajın halk plajı olması için gerekli onayları aldıklarını söyledi. Biri Sarıhan, en geç bir ay içerisinde Karaot Plajı vatandaşlarımızın ücretsiz şekilde faydalanabileceği, aileleriyle huzurla vakit geçirebileceği bir alan haline gelecek. Amacımız Fethiye'nin doğal güzelliklerini halkımızla buluşturmak ve yaz aylarında vatandaşlarımıza rahatça denize girebilecekleri sosyal alanlar kazandırmak dedi. Diri, Sarıhan ayrıca desteklerinden dolayı Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na, Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürü Abdullah Uçan'a, Profesör Doktor Aydın Ayaydın'a, AK Parti İl Başkanı Haluk Laçin ve yönetimine teşekkür etti.